Çikolatalı mousse yapmak için 130 gram bitter çikolata, 1 çay bardağından 2 parmak eksik soğuk süt, 1 paket krema ve bir yumurta sarısına ihtiyacımız var. İlk olarak kremadan yaklaşık yarım çay bardağı bir sos tenceresine alacağız. Sütümüzle beraber hafif kenarlarından kaynamaya başlayana kadar ısıtacağız. Sütümüz ısınırken biz yumurta sarısını hafifçe çırpıyoruz. Daha sonra ısınan süt ve krema karışımını yavaş yavaş ekleyeceğiz. Bu aşamada krema ve sütü yavaş yavaş eklemek çok önemli çünkü krema ve süt ısındı biliyorsunuz, sıcak. Yumurtaya bir anda döktüğümüzde yumurta hemen pişebilir. O zaman da iyi sonuç elde edemeyiz. Ama yavaş yavaş eklersek hem yumurta çiğ kalmamış olacak hem de tam olarak homojen bir şekilde karışmış olacaklar. Süt, krema ve yumurta sarısı tam olarak karıştı. Şimdi karışımımız soğumadan hemen çikolatayı ilave ediyoruz ve çikolata tamamen eriyene kadar karıştıracağız. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz bana abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Çikolatalı karışımımız hazır. Soğuması için dolaba kaldırıyoruz ve biz o sırada kalan kremayı iyice tıraş köpüğü kıvamına gelene kadar çırpacağız. Çırptığımız kabın soğuk olmasına ve kremanın soğuk olmasına özen gösterin. Aksi halde katılaşmaz, sıvı bir şekilde kalır. Ben derin bir kap kullandım. Çünkü derin kapta çırptığımızda çok daha kolay katılaşıyor. Çok fazla uğraşmıyorsunuz. Elle çırpmaya kalkmayın çünkü çok uzun sürüyor. Mikser ile çırpmak çok daha kolay ve pratik.
Gördüğünüz gibi kremamızı çırptık ve katılaştı. Ters çevirdiğimizde düşmüyor. Bu kıvam bizim için yeterli. Şimdi soğuyan çikolata karışımımızın içerisine çırptığımız kremayı koyacağız ve çırpmadan yavaş yavaş alttan üste doğru kaşıkla alarak karıştıracağız. Homojen bir karışım haline getireceğiz. Ama çırpmamaya özen gösterin, yoksa köpük köpük o karışım halini almaz. Kıvamı bu şekilde olacak. Şimdi artık kaselere, servis kaselerine koyabilirsiniz. Ben genelde Türk kahvesi bardaklarını tercih ediyorum. Çünkü çok yoğun çikolata, çok fazla yiyemiyorsunuz. Türk kahvesinin yanında inanılmaz zevkli bir servis oluyor. Ben size bu şekilde tüketmenizi tavsiye ediyorum. Ama çok fazla şeker ve çikolata seviyorsanız daha büyük kalıplara koyabilirsiniz. Çikolatalı muslarımızı en az 2-3 saat buzdolabında soğutuyoruz ve ondan sonra üzerini tercih ettiğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Servis edebilirsiniz. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorumlarınızı lütfen esirgemeyin. Bu çok kolay ve az malzemeli olan tatlıda sona geldik. Gördüğünüz gibi köpük köpük ağızda dağılan, çikolata sevenleri inanılmaz mutlu eden bir tatlı oldu. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum.